Yeterince uymazsak tabloya da anında yansıyor, konuştuğumuz gibi hep. Özellikle toplu etkinlikler bu anlamda çok önemli. En önemli etmenlerden biri. Uzmanlara göre bu toplu etkinlikler, yani düğünler, nişanlar, kız isteme merasimleri, özellikle asker uğurlama törenleri tabii. Bu etkinlikler nedeniyle vakaların aile ve akrabalar arasında kümeleşmesi söz konusu.
Dünya Sağlık Örgütü koronavirüs salgını hızla yayılıyor açıklaması yaptı. Henüz zirveye ulaşılmadığını vurguladı. Ancak salgının önüne geçilmiş değil.
Biz bu yarımkürede aslında çok büyük bir pandemiyi hızla yaşadık ama bitiremedik. Güney yarımkürede çok fazla hasta var ve onlar şimdi pandeminin en canlı dönemini yaşıyorlar.
Önlemlerin yeterince dikkate alınmaması salgının yayılmasında en büyük etken. Yazla birlikte artan toplu etkinlikler salgına davetiye çıkarıyor.
Asker uğurlamalar, cenaze taziye yemekleri gibi toplumsal birlikteliklerde maalesef bu kurallara pek uyulmadığından dolayı vakalar artık kümeleşiyor. Aile içerisinde kümeleşiyor, akrabalar arasında kümeleşiyor. Şimdi birinci sınavımız biz önümüzdeki Kurban Bayramı.
Virüsün yayılımını durdurmak için özellikle toplu etkinliklerden uzak durmak gerekiyor.
Maske, mesafe ve hijyen çok basit. Defalarca söylüyoruz. Belki sıkıldılar duymaktan. Fakat bu gerçekten bu hastalık için çok etkili.
Uzmanlar hastalığın yayılmaması için Kurban Bayramı'nın da mesafe kuralına uyularak geçirilmesi tavsiyesinde bulunuyor.